Hava sisteminin etkisi altında pek çok yer. Yeni haftanın ilk gününde özellikle yurdun doğusunda kuvvetli yağış görülecek. Peki hem bu hafta hem de Kurban Bayramı'nda bizi nasıl bir hava bekliyor? İrem Yavuz şimdi karşımızda. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde hava tahmin uzmanı konuğuna soracak bu soruları. İrem, bir yandan da tabii mevsim normallerinin çok üzerinde bir hava sıcaklığı var. Bir yandan da işte sel, fırtına, bütün bunları yaşıyoruz. Bu hafta nasıl bir hava bekliyor Türkiye'yi ve bayramda neler göreceğiz?
Yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte sıcaklıklar yükseldi ancak sıcak sıcak hava dalgasının etkisini arttırmaya devam ediyor. Bu da yağışları tetikliyor çünkü nem oranı artıyor, orman yangınlarını tetikliyor. Peki önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak? Sorularımızı sormak için Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Sorularımızı hava tahmin uzmanı Şahin Şahbaz'a soracağız. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dilerseniz yurdun havasıyla başlayalım. Haritaya baktığımızda da görüyoruz birçok yerde yüksek sıcaklıklar var. Önümüzdeki günlerde hava nasıl olacak?
Önümüzdeki günlerde geçen hafta boyunca yurdun iç ve kuzey kesimlerinde etkili olan yağışlı bir sistemin etkisi altındaydık. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız değerlendirmelere göre bu yağışlı sistem yağının yurdun en doğusunda, Doğu Anadolu'nun doğusunda ve Doğu Akdeniz'in iç kesimlerinde yağış yaptıktan sonra yurdumuzu terk ediyor. Ancak yerini sıcak havaya bırakacak. Bu sıcak havayla birlikte hali hazırda Marmara, Ege ve Akdeniz'de mevsim normallerinin üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında olan sıcaklıkların hızlı bir şekilde artarak Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu ve Batı Karadeniz'de mevsim normallerinin 8 ila 12 derece, diğer yerlerde ise 4 ila 6 derece üzerine çıkmasını ve hafta sonuna kadar bu şekilde devam etmesini bekliyoruz. Hafta sonunda yurdun kuzeybatısından başlayarak yeni bir yağışlı sistemin etkisine girmeyi bekliyoruz. Yağışlarla beraber yağış alan yerler başta olmak üzere ülkemiz genelinde sıcakların tekrar azalarak mevsim normalleri civarına düşmesini bekliyoruz önümüzdeki hafta.
Tabii bayram tatili de yaklaşıyor. Bayramda hava nasıl olacak? Uyarılarınız var mı vatandaşlara?
Önümüzdeki günler hafta sonundan itibaren yeni yağışlı sistem geliyor. Vatandaşlarımızın özellikle Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün iOS, Android uygulamalarıyla mgm.gov.tr internet adresini takip ederek en güncel bilgilere oradan ulaşacaklarını söylüyoruz ve bizi takip etmelerini tavsiye ediyoruz.
Son olarak üç büyük şehrin havasına bakabilir miyiz?
Tabii öncelikle Ankara'dan başlarsak eğer, Ankara'da önümüzdeki 3 gün yağış beklemiyoruz. Hava genellikle az bulutlu ve açık olacak. Ankara'nın sıcaklığı bugün en yüksek 30 derece bekliyoruz ancak yarından itibaren hızlıca artıyor. Salı günü 34 derece, çarşamba 36 ve perşembe 35 derece olacak en yüksek sıcaklıklar. İstanbul'a bakacak olursak, İstanbul'da sıcaklık yarın 32 derece, çarşamba ve perşembe günleri ise 34 dereceye kadar çıkmasını bekliyoruz. Yine İstanbul'da da önümüzdeki 3 gün yağış beklentimiz yok.
İzmir'de sıcaklıklar bugün 34-35 derece civarında, yarından itibaren hızlı bir şekilde o da artıyor. 38 derece salı günü, çarşamba ve perşembe günleri ise 40 derece olacak en yüksek sıcaklık.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Özetleyecek olursak Salı günü Doğu Anadolu'nun doğusunda lokal yağış geçişleri olacak. Ancak bunun dışında hafta içi önemli bir yağış beklentisi yok. Yeni haftada ülke genelinde hava sıcaklıkları bir kademe daha artacak. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun batısı ve Orta Karadeniz'de iç kesimlerinde mevsim normallerinin 8 ila 12 derece üzerinde sıcaklıklar bekleniyor. Diğer bölgelerde ise sıcaklıklar mevsim normallerinin 4 ila 8 derece üzerinde olacak ve 3 büyük şehre bakacak olursak Ankara yarın 34, İstanbul 32, İzmir ise 38 derece olacak.